Kurumsallaşma dediğimiz şeyin içerisinde çocukları yetiştirelim, şirketi onlar yönetsin diye bir şey yoktur. Diyeceksiniz ki peki Tunç Bey, o zaman veliaht koçluğu ne? Veliaht koçluğu ne söyleyeyim size? Arkadaşlar, biz bir sonraki nesli şirketi yönetsin diye değil, şirketi profesyoneller vasıtası ile denetlesin, daha doğrusu profesyonellere yönetsin, kendisi de şirketi denetlesin. Yani şirketin genel müdürü değil, yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu başkanları olabilsinler diye yetiştiriyoruz. Ayrıca eğer şirketi çocuğunuza bıraktınız, neyse benim şirketim bir sonraki nesle geçti diye düşünüyorsanız gene yanılıyorsunuz. Eğer kurumsallaşmadıysanız çocuğunuz da kendinden sonra yetiştirmesi gereken çocuğu düşünmek zorunda kalacak ve şirket kurumsallaşamayacak. Kurumsallaştığınız anda artık şirketi ben çocuğa bırakayım, çocuk şirketi yönetsin diye bir şey olmaz ve bunun rahatlığı ile şirketin nesillerce süreceğini bilirsiniz.